7. testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. Bisikletteki basit makine sistemini inceleyiniz. Bu sistemle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize sormuş. Şimdi bir pedal sistemi vermiş bize. Burada pedalın bulunduğu kısım bir çıkrıktır. Burada da iki tane dişli çarkımız var. Devam edelim. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. Kuvvet pedaldan K dişlisine, oradan da L dişlisine aktarılır. Şimdi biz pedalı çeviriyoruz. Buradan kuvvetimiz K dişlisine bu kuvveti aktarıyor. Aktarılan bu kuvvet buradaki zincir aracılığıyla L dişlisine aktarılıyor. Doğru. İlkinden doğruyu bulduk ama emin olmak için diğer şıklara bir bakalım. Pedal kasnak özelliği göstererek kuvvetin yönünü değiştirir. Burada kasnak değil, dişliler var. Geçtik. C. L dişlisinin birim zamandaki tur sayısı K dişlisinden azdır. Şimdi buradaki dişlilerde yarıçap arttıkça ya da dişli sayısı arttıkça burada tur sayısı azalır. Yani burada dişli sayısıyla tur sayısı birbiriyle ters orantılıdır. Büyük olan dişli az döner, küçük olan dişli çok döner. Bakın bunun nedeni şudur. Çünkü burada büyük dişli de küçük dişli de aynı miktarda yol kat eder. Aynı miktarda yol kat ederken büyük olan az sayıda döner, küçük olan çok sayıda döner. Aslında bunu şeye benzetebilirsiniz. Traktörlere benzetebilirsiniz. Biliyorsunuz ki traktörler kuma batmasın diye arka tekerlekleri büyük, ön tekerlekleri küçüktür. Burada da durum buna şöyle benzer. Şimdi traktörün ön tekeri ne kadar yol kat ediyorsa arka tekeri de o kadar yol kat eder. Ancak bu durumda ön teker küçük olduğu için çok fazla sayıda döner. Arka teker büyük olduğu için az sayıda döner. Bunu da geçtik. D. K ve L dişlisinin dönme yönleri aynı iken pedalın dönme yönü farklıdır. Bakalım pedalı nasıl döndürelim? Varsayalım pedalımızı şöyle döndürelim. Pedalı böyle döndürdüğümüzde dişli de böyle döner. Bu dişli böyle dönerse buradaki zinciri salacak. Bu salmanın etkisiyle birlikte L de aynı yönde dönecek. O zaman burada üçü de aynı yönde dönüyor. Bu da hatalı. O zaman cevabımızdan da emin olduk. 2. Aşağıdaki sistemde K kasnağı saat yönünde döndürüldüğünde vida tahta içerisinde yuvada ilerlemektedir. Düzenekte P dişlisi iki yönünde hareket ettirildiğinde hangileri gerçekleşir diye bize soruyor. Şimdi saat yönünü belirleyelim biz. Saat yönü dediğimiz bizim şu şekilde dönmesi. Bu şekilde döndüğünde bu vida aşağıya doğru iniyormuş. Tamam. Bakalım soruda bize ne demiş? P dişlisi iki yönünde döndürülürse. Şimdi P dişlisini ben iki yönünde döndürürsem eğer buradaki vida yukarıya doğru çekecek. Yani buradaki vida yukarıya çıkacak tahtadan. Dolayısıyla bu saat yönünün tersinde döner. Yani şunun içerisindeki kasnağın bu sefer dönüş yönü bunun tam tersi gerçekleşir. Burada da bize ne demiş? K kasnağı saat yönünün tersinde döner. Doğru.
2'ye bakalım. R dişlisi ile P dişlisi aynı döner. Şimdi ne dedik biz bunu iki yönünde döndürdüğümüzde bu saat yönünün tersinde dönüyor. Saat yönünün tersi ne taraf? Şu şekilde dönecek. O zaman bu kayışla bu dönme yönü diğer kasnağa aktarılacak. Diğer kasnak da bununla aynı yönde dönecek. Şimdi bu bu şekilde döndüğünde o zaman buradaki dişliyi de aynı şekilde şöyle döndürecek. Yani bunu devam ettirirsem dikkat ederseniz bakın bu da iki yönüyle aynıdır. O zaman P ile R dişileri aynı yönde dönüyor. Doğru. 3. L kasnağı saat yönünde döner. Hayır, burada K kasnağı da L kasnağı da saat yönünün tersi yönde dönüyor. Cevabım bu yüzden 1 ve 2. 3. 2R ve Y yarıçaplı dişilerden oluşan dişli sistemlerini inceleyiniz. Bu sistemle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize sormuş. Bakalım. Burada K ve L eş merkezli, N ve O eş merkezli. Yani bu K ve L'nin dönüş yönüyle N ve O'nun dönüş yönleri aynıdır. Yani K ve K ne yöne dönüyorsa L de o yöne döner. Diğer tarafta N hangi yöne dönüyorsa O da o yöne döner. Çünkü merkezleri bunların perçinli. Bakalım. A, K ve O dişileri eş merkezlidir. K ve O demiş. Hayır, K ve L olması gerekiyor. Gitti. B, K ve P dişisinin dönme yönleri aynıdır. Şimdi dönme yönlerini belirleyelim. Şöyle yapalım dönme yönlerini. Şu şekilde bu yönde dönüyorsa, yani saat yönünde dönüyorsa buraya biz 1 diyelim. Saat yönünün tersinde dönüyorsa 2 diyelim. Şimdi bunu saat yönünde döndürdüğümü varsayayım. O zaman K bir yönünde döner. L'nin merkezleri perçinli olduğu için aynı yönde dönecek. 1. Ardışık dişiler birbirleriyle zıt yönde hareket eder. Yani şöyle bir hareket gerçekleştiği için bir tanesi bir yönde dönüyorsa diğeri iki yönüne doğru dişleri sarmaya başlar. O zaman M için iki yönüne dedik. Burada ardışık dişiler var. O zaman N, M ile zıt yönde dönecek. 1 diyelim. Burada N ile O eş merkezli olduğu için aynı yönde dönecek. Bir yönünde dönecek. O ile P ardışık olduğu için birbirine zıt dönecek. Bu bir yönünde dönüyorsa bu iki yönünde dönecek. Bakalım hangilerini demiş bize? K ve P dişileri. K dişisi bir yönünde dönüyordu. P dişisi iki yönünde dönüyor. Aynı değil, zıt. C. Sistemde birim zamanda en çok turu P dişisi atar. Şimdi en çok turu atan küçük olandır. Burada P dişisi büyük olanlardan bir tanesi. O yüzden hatalı. D'ye bakalım. K, L, M dişilerinin birim zamandaki tur sayıları aynıdır. Şimdi K bir tur dönerse L'nin merkezi bununla perçinli olduğu için L de bir tur döner. L ile M ardışık. Bunların yarıçapları ikisinin de R küçük bunlar. Dolayısıyla L bir tur dönerse M de bir tur döner. O zaman üçü de bir tur döner. Doğru cevabımız bu.
4. Bir bisiklet için üçlü pedal sistemi yapılmak isteniyor. Bu sistemle ilgili hangileri doğrudur diye bize sormuş. Hemen burada 3 tane pedal var. K pedalı küçük dişliye bağlı. Burada küçük dişlide oluşan kuvvet L pedalında büyük dişliye aktarılıyor. Buradaki oluşan kuvvet de M dişlisine aktarılıyor. Tamam. Bakalım, bir en fazla K pedalı çevrilir. Şimdi burada K pedalı küçük dişli olduğu için buradaki bunun tur sayısı fazla olacak. Burada örnek veriyorum, bu iki tur dönüyorsa bu taraftaki dişli bir tur dönecek. Dolayısıyla burada L de küçük dişli ama bunların merkezleri birbirine perçinli olduğu için bu da bir tur dönecek. O zaman bu doğru. 2. En fazla M pedalı çevrilir. Şimdi burada en fazla M pedalı çevrilmez. En fazla burada K pedalı çevrilir. Zaten bunu en başta söyledik. Bu da gitti. 3. En büyük kuvvet L pedalına uygulanır. Şimdi burada en büyük kuvvet L pedalına uygulanmaz. Burada L pedalı ile M pedalına uygulanan kuvvetler birbirine eşittir. O yüzden en büyük L diye söyleyemeyiz. Bu da gitti. O zaman bizim cevabımız sadece 1. 5. Vidalar genellikle iki veya daha fazla parçayı birbirine tutturmak için kullanılır. Vida döndürüldüğünde eğik düzlem şeklindeki dişler tutturulacak parçanın içinde dairesel olarak ilerler. Bir vidanın tutturulacak parçanın içinde ilerleme miktarı vidanın dönme sayısına ve vida adımına bağlıdır. Bu bilgilere göre hangi vida bir tahta blok içerisinde daha fazla ilerler diye bize sormuş. Şimdi ben bu vidayı bir tur döndürdüğümde bir vida adımı kadar yol alır. Bakalım, vida adımı 2 milim olan 3 tur döndürülürse o zaman 2 çarpı 3 toplam 6 milimlik yol alacak. B. Vida adımı 3 milim olup 2 tur döndürülen. Burada da 3 çarpı 2 6 milim ilerler içeride. C. Vida adımı 4 milim olup 2 tur döndürülen. 4 kere 2 8 milim. Burada da 1,5 milimmiş. 1,5 çarpı 4 6 milim. O zaman burada en fazla ilerleyen burada C şıkkıyla 8 milim. 6. 4R ve R yarıçaplı dişlilerle oluşturulan dişli sistemi aşağıdaki gibidir. Dişlilerden herhangi bir tanesi döndürülüyor. Buna göre hangileri doğrudur diye bize sormuş. Şimdi buradaki dişlilere baktığımda ardışık dişliler. O zaman buradaki dişlilerden biri hangi yöne dönüyorsa onun bir ardışı zıt yönüne dönecek. Yani gene biz şu tarafı 1 diyelim saat yönüne. Saat yönünün tersine de 2 diyelim. Ben burada 1 numarayı bir yönünde döndürürsem 2 numara 2 yönünde dönecek. 3 numara bununla zıt 1 yönünde dönecek. 4 numara 2, 5, 1, 6, 2, 7, 1 yönünde dönecek. Bakalım.
Çift numaralı dişlilerin birim zamanda tur sayıları eşit olur. Birim zamanda tur sayılarının eşit olması bunların dişilerin büyüklüklerine bağlıdır. Aynı büyüklükte ise doğru. Bakalım bir. Çift numaralar aynı büyüklükte mi? 2, 4, 6. Evet, hepsi küçük. O zaman tur sayıları eşittir. 2. Tek numaralı dişlerin hepsi aynı yönde döner. Tek numaralar 1, 3, 5, 7. Üstüne yazmıştık dönme yönlerini. Evet, hepsi bir yönünde döner. 3. Tüm dişiler birbirine zıt yönde döner. Hayır. Burada tek olanlar aynı yönde, çift olanlar da aynı yönde döner. O zaman şu ifade hatalı. 1 ve 2 cevap. 7. Görselde eski dönemlerde kullanılan bir el matkabı verilmiştir. Aşağıdaki basit makinelerden hangisi verilen matkabın yapısında bulunmaz diye bize soruyor. İnceleyelim. Çıkrık dönme hareketi yaptığımız bir mekanizma var şurada. Evet, çıkrık var. Vida demiş. Şurada tutturduğumuz, burada çıkrığı tuttuğumuz kolu, tutturduğumuz vida. Tamam. Bakalım makara burada yok. Dişliye bakalım. Evet, şu kısım ve şu içteki kısım dişliye örnek. Burada makara bulunmaz. 8. Kendi merkezi etrafında rahatça dönebilen silindirik yapılara kasnak adı verilir. Bir kayış yardımıyla bir kasnağın hareketi diğer bir kasnağa rahatlıkla aktarılabilir. Aşağıda kasnaklardan oluşan iki farklı düzenek verilmiştir. Düzeneklerden T ve L kasnakları ok yönünde döndürülüyor. Tamam. İkisi de aynı yönde dönüyor. Saat yönünde 1 diyelim. Biz buna gene saat yönünde dönüş 1, zıt yönde dönüş 2. Şunu daha kolay görelim diye buraya kenara yazıyorum. Bakalım bu düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Tamam. N kasnağındaki kuvvet L kasnağına aktarılır. Şimdi dönüşü hangi kasnak yapıyor? L'yi döndürüyorum. L bunu N'ye aktarıyor. N K'ya aktarıyor. N kasnağındaki kuvvet L kasnağına aktarılır demiş. Hayır. L'deki kuvvet N'ye aktarılıyor. İlkinden yanlış çıktı ama bir diğerlerine bakıp emin olalım. T, Y ve Z kasnakları aynı yönde hareket eder. Şimdi T bir yönünde dönüyorsa merkezleri perçinli olduğu için Y de bir yönünde döner. Kayışı düz bağladığım için bakın şöyle döndürdüğümü varsayarsam ben ip böyle gidecek, ip böyle gidecek, ipi şu şekilde çekecek. Dolayısıyla dikkat ederseniz Z de bir yönünde döner. Bu da aynı yönde döner. O zaman bu ifade doğru. C, T kasnağındaki kuvvet Y ve Z kasnağına aktarılır. Hangisini döndürüyoruz biz? T kasnağını döndürüyoruz. Doğru. T kasnağını döndürmemle birlikte bu kuvveti Y ve Z'ye aktarıyor. Bu da doğru.
D, K, M ve N aynı yönde dönerken L farklı yönde döner. Bakalım. Şimdi L'yi ben bir yönünde döndürdüm. Şöyle ipi sarıyor. Dikkat ederseniz N zıt yönde döner. Çünkü ipler çapraz bağlanmış. N iki yönünde dönecek. N iki yönünde dönerse merkezleri M ile perçinli olduğu için M de iki yönünde döner. Burada M ile K ipler düz bağlandığı için aynı yönde dönecek. O zaman K da iki yönünde dönecek. Baktığımızda K, M, N iki yönünde döndü. Doğru. L bir yönünde döndü. Tamam, bu da doğru. Cevaptan da emin olmuş olduk bu şekilde.